İyi akşamlar. Öncelikle sizi Tübingen Troya Vakfı Yönetim Kurulu adına hoş geldiniz diyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu akşam burada çok önemli bir etkinlik yapacağız. Büyük şairimizi, büyük vatanseverimizi anacağız tekrar bir güzelce.
Nerden gelip nereye gidiyoruz? Belimizi doğrultup iki ayak üstüne kalktığımızdan beri, kolumuzu bir sopa boyu uzattığımızdan beri ve taşı yonttuğumuzdan beri yapan da yıkan da biziz.
Kurşun gibi ağır, bağır, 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 bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum.
Dostların arasında, güneşin sofrasında.
Dalgaları karşılayan gemiler gibi gövdelerimizle karanlıkları yara yara çıktık. Rüzgarları en serin, uçurumları en derin, havaları en ışıklı sıra dağlara. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Memleketim, memleketim, ne kasketim kaldı senin ora yeşil, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son Çantanın da sırtında paralandı çoktan Şile bezinden.
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadım, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadım, hasret sana memleket. Sen, Promete'nin çığlıklarını kaba kıyım tütün piposuna dolduran adam. Sen benim mavi gözlü arkadaşım. Kabil değil, unutmam seni.
Tıpkı o eski acıklı hikayelerdeki yalın ayak, karlı yollara düşmüş yetim bir çocuk gibi büyüyerek, mavi gözleri ıslak, kırmızı küçücük burnunu çekerek senin bağrına sokulmak istiyor. Yüzümü kızartmıyor benim. Onun bu an böyle zayıf, böyle hodbin, böyle sadece insan oluşu. Belki bu hali yaşamak yani ağır bastığından. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden.
Sen de ben kutba giden bir geminin sergüzeştini, sen de ben kumarbaz macerasını keşiflerin, sen de uzaklığı, sen de ben imkansızlığı seviyorum.
O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahata acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda. Ve elveda deyip mavi gözlü deve girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde Ebruli hanım ile açan eve. Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde Ebruli hanım ile açan ev.
Bir insan gözü gibi derin, bir salkım üzüm gibi serin, bir ferah, bir rahat, bir işitilmemiş şarkı söyleyecekler. Hiçbir ağaç böyle harikulade bir yemiş vermemiş olacaktır.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver gelin. Efkarlıyım. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret, bu hasret bizim. Bu hasret, bu hasret bizim.
Doğum günün kutlu olsun Nazım.